Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'yı Star ekranında seyirciyle buluşturacak olan yeni dizilerinin ismi belli oldu.
Zaten haberdar olursunuz.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor.
Yeni sezonda Star ekranında yer alacak olan dizinin isminin Medcezir olduğu öğrenildi.
Yani olacaklar ama biraz ileriki tarihler.
İstersen adını hiç koymayalım, nazarlardan korusun diye Allah.
Kadroda Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın yanı sıra dizide Kerpeten Ali olarak hatırladığımız Barış Falay da yer alacak.
İnşallah, inşallah, inşallah. Eyvallah.
İnşallah müsaaden varsa dili zemzemli İnşallah artık benimsin.
Medcezir dizisinde ayrıca bir önceki dizide Simay olarak hatırladığımız Hazar Ergüçlü de rol alıyor.
Çok keyifli oldu.
Birlikte gidelim, uçalım göklerde, yıldızlar dans etsin aşk vaktinde.
Çekimleri bugünlerde başlayacak olan Medcezir dizisinin kadrosunda Can Gürzap ve Taner Ölmez gibi oyuncular da bulunuyor.